Merhabalar, ben uzman psikolog Elif Terziköy. Bu videoda sizlere kaygılarımızla nasıl tek başımıza başa çıkabiliriz, kendi kendimize yapabileceğimiz şeyler neler, bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bazı insanlar psikoloğa gitmeyi istemiyorlar ve kendilerinde bir sorun olduklarını, e, psikolojik desteğe ihtiyaçları olduklarını bildikleri halde yine de psikolojik desteği reddedebiliyorlar. Bu reddin çeşitli nedenleri var. Bunlardan en önemlisi tüm güçlük hali. Eğer ben iyilik halimi bir başkasına devredersem, kendi zayıflıklarımı, eksikliklerimi bir başkasına anlatırsam, bu benim kendim üzerindeki kontrolümü kaybetmeme neden olur ve gitgide daha kötü bir hale gelirim. Daha muhtaç hissederim diye düşündükleri için bazı kişiler psikoloğa gitmeyi reddediyorlar. Bazı kişiler ise toplumsal ön yargılardan dolayı psikoloğa gitmeyi reddediyorlar. Psikoloğa ihtiyacın yok ya da psikoloğa çok uç durumdaki e, psikolojik problemleri olan kişiler gider e, gibi ön yargılar ve e, dışarıdan gelen söylemler nedeniyle psikoloğa gitmeyi reddeden kişiler olabiliyor.
Reddediyorlar.
Bunun dışında zaman problemleri yaşayan ya da finansal problemler yaşayan kişiler de terapiye vakit ve ekonomi ayıramayabiliyor gibi nedenlerden dolayı bir şekilde eğer kaygılarınızla tek başınıza başa çıkmaya karar verdiyseniz bu videodan fayda sağlayabilirsiniz.
Bu ve bunun diyorlar.
Bu video tek başınıza kaygılarınızı yönetme üzerine odaklı olduğu için çalışma daha çok bilişsel ağırlıklı, şema odaklı. Bilinç dışınızdaki problemleri ya da kaygılarınızın altında yatan travmaları çözmenizi ya da düğümleri fark edebilmenizi, onlar üzerine çalışmanıza pek fayda sağlayacağını zannetmiyorum.
Gidecek.
Daha çok yüzeysel bir temizlik yapmak için bu videodan yararlanabilirsiniz. Evet, hazırsanız başlayalım. Öncelikle bir deftere ihtiyacımız var. Kaygılarımızı takip edebilmek için, günlük bir takip yapabilmek için kendinize mutlaka bir kaygı defteri alın. Kendi kendime kaygılarımı tedavi etme süreci diye baktığımız zaman e, en az bir altı aya ihtiyacımız var.
Almanızı tavsiye ederim.
Yani altı aylık bir düzenli takip yapmamız gerekiyor kendi kendimize. Öncelikle kaygı atağı geçiriyorsanız ya da çok yoğun kaygı yaşıyorsanız, ki bu videoyu izlediğinize göre bunları yaşıyor olmalısınız. Bizim ilk önceliğimiz o ana müdahale etmek değil. Çünkü en başlangıçta o kaygı atakları, anksiyete atakları hali çok yoğun, kontrol edilemez oluyor. O yüzden biz sakin olduğumuz zamanlarda kaygımızı takip edeceğiz. Kaygılı halimize dönüp dönüp bakacağız. Daha sonra o en sert hale müdahale edeceğiz. O en sert hale müdahaleyi de anlatacağım. Fakat öncelikle sakin zamanlarımızda kendimizi takip etmemiz önemli. Yani nasıl? İşte akşam yatmadan önce sakin zamanlarımızda hem kendimizi o anlarda daha sakinleştirmek hem ataklara karşı hazırlayabilmek adına sakin zamanlarımızı kullanmamız bizim için çok ama çok önemli.
En önemli bilmemiz gereken şey aslında şu. Bizim kaygılarımızdan kurtulmamız gerekmiyor. Kaygılarımızı yok etmemiz gerekmiyor. Kaygı normal bir duygudur. Kaygı hepimizde var olan sağlıklı bir duygudur. Problem ne? Problem kaygımızın eğer sıklığı, şiddeti, esnemezliği çok fazlaysa, duruma uygun değilse, işlevselliğimiz çok fazla rahatsız ediyorsa ortada bir problem vardır ve biz bu durumda kaygıyı yok etmeyeceğiz. Kaygının hem şiddetini azaltacağız hem o kaygıyı yumuşatacağız. Yani kaygıyı düşürmek bizim hedefimiz. Kaygıyı yok etmek dersek eğer bu sefer çok ciddi bir görevle karşı karşıyayızdır ve bu bizim gözümüzde de büyür. Fakat biz aslında gerçekte kaygıyı yok, et, yok etmek de istemiyoruz. Kaygıyı azaltmak istiyoruz. Bu anlamda hedefimizi değiştirelim. Biz kaygıyı yok etmek değil, kaygıyı azaltmak istiyoruz. Bu çok önemli. Şimdi ikinci aşamaya geldik. Bilmemiz gereken şey, biz tüm duygularımızı kontrol edebiliriz. Fakat duygularımız ne kadar yoğun, ne kadar sert, ne kadar ciddi şekilde olursa kaygıları kontrol, duygularımızı kontrol etmemiz o kadar zor olacak. Ee, aynı şey kaygılar için geçerli. Biz hafif kaygıyı zaten yönetebiliyoruz. Fakat çok yoğun kaygılar yaşıyoruz ki o kaygıyı yönetemiyoruz.
Onları da çeşitli
Çeşitli tekniklerle yönetebileceğimizi bilmemiz gerekiyor. Özellikle kaygı bozukluğundan muzdarip olan kişiler e, kaygıyla karşı karşıya geldikleri zaman bu duyguya karşı çaresiz hissederler. Bu duygudan hiçbir zaman çıkamayacaklarını, bu duygunun esiri olduklarını, bu duyguyu yönetmenin imkansız olduğunu hissederler. Bu şekilde baktığımız bir şeyi yönetmemiz gerçekten zordur. Çaresizlik duygusundan çıkmamız gerekiyor. Kaygı kontrol edilebilir bir şeydir. Ve biz aslında bu sürede kaygıyı kontrol etmeyi öğreniyor olacağız. Sonra kaygı ve depresyon yaşayan kişilerde ben şunları görüyorum. Yani kişi hem çok yoğun duygulardan muzdarip, acı çekiyor, problem yaşıyor. Fakat hem de yani insanların ne derdi var? Hani benim yaşadığım problem ne ki? Ben şımarıklık yapıyorum. Yoksa ben çok mu iradesizim, çok mu zayıfım gibi kendine yönelik olumsuz eleştirilerde bulunuyorlar. Yani e, bu bakış açısı gene toplumsal bir bakış açısı. Yani yediğin önünde, yemediğin arkanda, neden bunları yaşıyorsun? Ne gerek var bunları yaşamaya? Her şeyi abartıyorsun vesaire diyebiliyor etrafınızdaki insanlar. Bu sözlere lütfen kulak tıkayın ve duygularınıza saygı duyun. Sizi eğer bu kadar etkileyen, bu videoya kadar getiren, defter aldıran, bir tedavi sürecine başlatan bir duyguyu yaşıyorsanız bu duygu elbette ki sizin için önemli, anlamlı bir duygudur. Bu şımarıklık ya da zayıflık değildir. Bu zaten ruhsal bir problem. Tedavisi olan bir problem. Fakat bu sizin zayıf olmanızla, şımarık olmanızla ya da iradesiz olmanızla kesinlikle alakalı değil. Evet, şimdi kaygılarımızı belirledik mi? Yani bir önceki videomu izlediğinizi zannediyorum. Bir önceki videomda özellikle en sık görülen kaygı başlıklarından bahsetmiştim. Siz ne, nelerden, neyden ve nelerden kaygılanıyorsunuz? Bunları belirlediyseniz lütfen defterinize yazın. Sonra kaygılarımıza bir uzaktan bakalım. Şimdi bu kaygılar öncelikle değiştirilebilir mi? Yani daha doğrusu kaygımızın kaynağı ne?
Bazen kaygının kaynağı çok barizdir. Yani kötü bir iş yerinde çalışıyoruzdur, problemli bir evliliğimiz vardır gibi. Bu kaynak ortadan kaldırılabilir mi? Gene aslında kaygıyı ortadan kaldırmak yerine öncelikle kaygıya neden olan şartları değiştirebilir miyiz? E, ortadan kaldırabilir miyiz ya da iyileştirebilir miyiz? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Önce somut çözümlerden bakmamız gerekiyor. İkinci aşama olarak bu sefer de kaygıyı arttıran faktörlere bakmamız gerekiyor. Yani örneğin işte sürekli dert anlatan, çok kaygılı bir arkadaşımız mesela. Bu bizim kaygımızı arttıran bir faktör olabilir. Ya da gene iş koşulları kaygıyı arttıran faktörler olabilir. Bunlar değiştirilebilir mi? Yine bunlara bakmamız gerekiyor. Yani aslında biz öncelikle kendi duygumuzdan kurtulmaktan ziyade dış koşullarda değiştirebileceğimiz şeyler var mı? Önce bunları fark edelim. Artık dışsal koşulları yeteri kadar elimine ettiğimizi düşünüyorum. Günlük takibe odaklanmaya devam edelim. Her gün en az bir saat kaygılarınızı defterinize yazmaya vakit ayırın. Bugün beni neler kaygılandırdı ve ben bunlara e, ne tepkiler verdim? Öncesinde ne oluyordu? Aslında bu verdiğim tepki gerçekçi miydi? Daha az ya da daha sakin tepki vermek mümkün müydü? Eğer nasıl davransaydım benim için daha işlevsel olurdu, daha amaca yönelik olurdu. Bunları e, her gün yazmanızı rica ediyorum. Bunları yazmak ilk başlarda kaygılarınızı biraz arttırabilir. Fakat bu maksimum üç gün sürer. Sonraki zamanlarda aslında duygularımızı bir günlükle paylaştığımız için bile azalmaya başlamış olacak ve biz gitgide kontrol etmeye başlayacağız. Nerede ne yaptığımızı daha iyi hatırlayacağız. Kendimize hakim olacağız. Evet, şimdi iki ayrı başlığa geçiyorum. Kaygımızın yoğun olmadığı zamanlarda, sakin zamanlarda nasıl hem kaygı anını yumuşatacak hem de günlük hayatımızı daha sakin bir hale getirecek şeyler yapabiliriz. Bunlardan bahsedeceğim. Sonrasında ise kaygı anına nasıl müdahale edebiliriz, neler yapabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Evet, öncelikle kaygı dediğimiz zaman uyku ve beslenme düzenine dikkat etmemiz gerekiyor. Uyku ve beslenme düzenimiz ne kadar bozuk olursa kaygılarımız o kadar artabilir. Aynı şekilde kaygı arttığı zaman zaten otomatik olarak uyku ve beslenme düzeni bir şekilde bozuluyor. Ya çok fazla ya çok az ya sağlıksız bir hale geliyor. Bu anlamda uyku ve beslenme düzenimize dikkat etmek, belli saatlerde yatmak, kalkmak, belli bir diyete, programa göre yemek yemek, ayrıca su içimine, günlük iki litre su içimine dikkat etmek çok önemli. Bunları yapabildiğimiz kadar yapacağız. Çünkü dediğim gibi kaygı zaten onları belli bir düzeyde etkileyecek. Sonrasında e, sakinleştirici sporlar yapmanızı tavsiye ediyorum. Sakinleştirici sporlar ne demek? Yoga olabilir, yürüyüş yapmak olabilir, bisiklet sürmek olabilir. Fakat e, boks gibi bizi böyle daha hareketlendirecek sporlar yerine hem enerjimizi atabileceğimiz hem de bizi daha sakin moda sokacak sporları tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Birçok videomda bahsettiğim gibi müzik her şeydir. E, klasik müzik ya da caz müzik ya da sevdiğiniz, sizi rahatlatacak ama sözsüz bir müzik tarzı seçmenizi tavsiye ediyorum ve gün içerisinde arka planda radyo hep açık kalsın ya da televizyonun müzik kanalı hep açık kalsın. Bu sizin genel olarak gün içerisindeki modunuzu ayarlamanıza yardımcı olacak. İlk başlarda etkiyi çok fark etmeyebilirsiniz. Fakat e, genel anlamda çok güçlü bir etki.
Etkisi var.
Kaygılı kişilerin e, zihni çok hareket eder. Yani çok fazla düşünürler, gereksiz şeyleri düşündüklerini söylerler. E, yoğun ve karmaşık bir zihin söz konusudur genellikle. Bu anlamda meditasyon yapmak ya da çeşitli zihin dinlendirme yöntemlerini denemek. Günde beş dakika da olsa hiçbir şey düşünmeden fakat uyumadan da durabilmek. Bu bizim zihnimizin terbiye olmasını, kaygıların azalmasını sağlayacak. Bunun yanında doğayla iç içe olmak, Ee, yine kaygılarımızla ilgili azaltıcı, faydalı faktörlerdendir.
Son olarak
Ee, birçok videomda yine bahsettiğim gibi kaygı olumsuz içsel konuşmalarla çok alakalı. Kendimize ne söylediğimizle çok alakalı. Kendimize ne söylediğimizi hem kaygılı anlarımızda hem sakin anlarımızda neler söylediğimizi fark etmek ve olumsuz içsel konuşmaların yerine olumlu iç, içsel konuşmaları koymaya başlamak hem bizim kaygı ataklarımızın gelmesini azaltacak hem de birazdan bahsedeceğim gibi kaygı atakları esnasında da direkt hızlı çözüm olarak işe yarayacak. Evet, şimdi e, kaygı anında neler yapabiliriz? Kaygı anında bu duruma nasıl tepki verebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi e, diyelim ki siz bu videoyu izlediniz ve aktif bir şekilde her gün çalışmaya başladınız. Ancak bir hafta sonra kaygı anına müdahale edebilir hale gelirsiniz. Çok aktif bir şekilde hazırlanırsanız. Şimdi öncelikle kaygı anı geldiği zaman sizi neyin kaygılandırdığını fark edin. Ve eğer vaktiniz varsa kendinize bir beş dakika mola verin. Yani atıyorum yarım saat sonra misafirler gelecek. beş dakika mola verin. Ders çalışmanız gerekiyor. beş dakika mola verin. Ee, dışarı çıkacaksınız. beş dakika mola verin. Önce bir oturun, gözlerinizi kapatın, bir kendinizi sakinleştirin. Ve zihin dinlendirme metotlarını deneyin. Bu esnada çok sevdiğiniz bir gene sözsüz müziği açabilirsiniz. Sizi kendi frekansına çekecek. Fakat dediğim gibi sakin ve rahatlatıcı olması gerekiyor. Ya da hiçbir şey düşünmemeyi deneyebilirsiniz. Ve bu beş dakika mola esnasında sizden diyafram nefesi almanızı rica ediyorum. Diyafram nefesini çeşitli videolarımda ya da diğer kaynaklarda bulabilirsiniz. Diyafram nefesi alarak beş dakika hiçbir şey düşünmemeyi, zihninizi dinlendirmeye çalışın. Ardından yapmanız gereken şey, mümkünse bir zaman yönetimi ya da plan ya da gerçeklik analizi ve olabildiğince mantıklı düşünmek. Duyguyu Bir kenara bırakmaya çalışmadan sadece mantığa odaklanmak. Bırakın duygu hareket etsin, siz mantıkta kalın. Şu an yapmam gereken en doğru, en mantıklı davranış ne? Neler yapabilirim diye düşünün. Bu esnada diyafram nefesi bizim kaygı seviyemizi azaltması açısından altın anahtar değerinde. Ve diyafram nefesi alırken bir yandan kendimize olumlu sözler söylersek, içsel konuşmalarımızı değiştirirsek kaygımızın şiddeti düşecektir. Ve o kaygı atağı bir önceki ataktan yüzde elli oranında azalmışsa çok başarılısınız demektir. Ve kaygılarımız da, kaygı ataklarımız da azala azala bitecek. Bu anlamda bunca tekniği uyguladım ama kaygım ortadan kalkmadı diye düşünmek yerine Aa, bir önceki atağımdan daha hafif geçirdim. Çok güzel, muhtemelen bir sonrakinde daha hafif geçireceğim diye düşünmek en doğru olandır. Evet, kaygı ile ilgili tek başınıza yapabileceğiniz şeyler bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.